Arkadaşlar çok güçlükle vurdum. Haydi oğlum. Aferin. Vay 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 vay. Azılıymış maşallah. Hadi Gödek. Gödek Çakır efsaneler. Hadi. Oğlum. Hay. Gel gel. Tamam buradayım. Buradayım buradayım gel. Hay aşağı. Hay aşağı. Azılı azılı. Hay aşağı. Hay aşağı lan. Hay aşağı. Aferin Çakır. Tut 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 tut. Aferin lan size. Hadi Gödek. Çakır aferin aferin. Hadi. Tut oğlum. Aferin. Aferin. Tut. Daha canlı ya.